İstanbul'dakiler, Ankara'dakiler.
Ne yapıyorsunuz ya?
Sizin öyle
Geril geril de atla. Hadi.
Ya da ayakkabı var mı? Benim kurumdaki sabahları
kendinizi tanıtın efendim. Yoksa izlemiyorsunuz.
Altı bacaklı hayvan karıncadır. Bilginiz olsun.
Güzel güzel yorum atın aşağıya. Beğenmeyi de unutmayın. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Anlat.
Neredeyiz?
Anlat karım, neredeyiz?
Adrasan'dayız. Şu an tabii oldukça boş. Sonuçta yazlık bir yer tabii.
Aynen öyle.
Ama çok güzel. Şöyle güzel bir küçük bir size gösterelim.
Aslında en güzel zamanları.
Yazın zaten anlatırız burayı, kesin geliriz.
Yaza girmeden küçük bir tatil rehberi serimiz olacak zaten. Kaş, Adrasan, Kemer, Olympos, Çıralı, Kalkan, her yeri gezeceğiz.
Aynen. Olympos. Size her yeri tanıtacağız.
Ama şimdi böyle artık burası bizim gezme, aynen gezme yerimiz.
Bir hafta sonu gezmesi bizim için. Bizim gezme anlayışımız deniz kenarı.
Arkadaşlarımız var. Kardeş, aynen.
Aynen de konuştuk.
Pardon.
Öyle.
Gezme yerimiz deniz kenarı. Her, her yer deniz çünkü burada.
Evet.
Sizin İstanbul'dakiler, Ankara'dakiler.
Ne yapıyorsunuz ya?
Sizin öyle gelip yazın takıldığınız yerler biz her zaman bulduğumuz yerler.
Aa! <laughs>
Mikrofon sende olduğu için biraz uzak kaldım ama olsun hadi. Anlat sen.
Şöyle mis gibi bir yer. Denizi çok güzel. E, kum bir denizi var. Böyle etrafı dağlarla çevrili.
Şimdilik boş dediğimiz gibi.
Oldukça yazın tekne turlarının olduğu bir yer.
Ha evet, şey Suluada'ya
Yani şu an denizde hiçbir tekne görünmüyor. Yok çünkü. <laughs> Ama yazın tekne turları buradan kalkıyor. Nerelere gittiğini bilmiyorum çünkü ben hiç gitmedim.
Suluada'ya gidiyor, Suluada'ya.
Kocam beni hiç götürmedi.
Bu sene gideceğiz.
Hiç gidelim demedi.
Gideceğiz, gideceğiz. Bu sene gideceğiz.
Neyse.
Nasip olmadı. Ailemizle gidelim istiyorduk. Annemler İzmir'den gelince gidelim istiyorduk. Onlar her geldiklerinde bir türlü oraya gitmek nasip olmadı. Hep planladık planladık boşa.
Hmm.
Şimdi gidelim arkadaşlarla biraz oturalım. Sonrasında size gezdirelim birazcık daha buraları.
Benim kurumdaki sabahları
Kendinizi tanıtın efendim. Yoksa izlemiyorsunuz.
Altı bacaklı hayvan karıncadır. Bilginiz olsun. Yeni bir bilgi.
Burası şey geçecek değil mi? Çok hızlandırılmış. Arkada bir tane.
Şimdi arkadaşların yanına geldik. Bizim YouTube videolarımızı izlemiyorlarmış. Baskı, zorla baskıyla her birine yorum attırıp her birini beğendirip. Siz de öyle olmayın. Olmayın. Güzel güzel yorum atın aşağıya. Beğenmeyi de unutmayın. Şimdi herkes bizim videoyu izliyor. Hadi bakalım. İzlenme kasıyoruz. Muhabbet etmek için hafta sonu buluşmuşuzdur. O sırada kendinizi izlersiniz artık. Koyacağım.
Biriniz düşün artık.
Düşmeyin.
Aksiyon. Action.
Ben suya girersem düşerim.
Geril geril de atla. Hadi.
Ya da ayakkabı var mı?
Bir de oradan dene.
Abi ben aynı şey.
Taş var, dikkat et.
Kafanı vurma.
Şuraya atla, şuraya. Şuraya atla, şuraya. Tebrik ediyorum. Elini ver. Gerçekten seni tebrik ederim. Niye öyle bir şey yaptın?
Kaydı işte oraya. Kanka hep.
Şuraya atla dedik ki.
Teşekkür ederim.
Bravo. Çok güzel içerik çıkardı bize.
Bunu atacağım. Yaş yirmi sekiz.
Üşüdük. Üşüme oranı.
Ufak ufak kalkıyoruz.
Dere, müziğimiz bitti.
Kendimizi biz kendimiz yaparız. Biz gidiyoruz. Var mı isteğiniz? Ha şey Atakan, kahveleri ödesene. Eve.
Şey, hesabı da bağladık.
Eve gideriz büyük ihtimalle. Var mı isteğiniz? Kendinize dikkat edin.
Hadi görüşürüz. Diri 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 diri. Hava çok soğudu, soğudu da soğudu.
Ben dedim, ben dedim, niyet dedim.
Güneş gitti.
Mertlik bitti.
Burnum dondu valla.
Şimdi gidiyor.
Köpeğin tatlılığına bak.
Buradaki Adrasan'daki birkaç butik otelden bir tanesi. Şöyle havuz var. Manzarası da bu.
Çok güzel.
Benim manzaram daha güzel de. Akşam yemeğine.
Şu e, yolun sonunda çok güzel bir koy var. Ama şu an gidemeyiz. Çok üşüdüm. <laughs> Ama oraya gelelim, size de gösterelim. Çok güzel bir koy.
Biraz daha havalar ısınsın da öyle gelin. Denize gelin.
Tabii tabii canım, yazın. Şimdi ne yapacağız koyda? Sizinle bir, bir Adrasan turu yapalım. Ops. Plajı böyle. Burası tabii yazın. Şu an böyle borular falan var ama yazın full şezlong oluyor her yer. Deniz de aşırı güzeldi bugün gerçekten. Şurada park yerleri. Arabanızı buraya koyuyorsunuz. Buralara koyuyorsunuz. Burası da plaj.
Sahildekileri çek. Yaklaştırabilirsin şeyden, üstten.
Buradan mı?
İleri, yani soldaki ileri.
Köpeğe bak. Balık tutanlar, masa atanlar var şurada.
Tam mangallık hava ya.
Ay çok tatlı.
Kışın böyle şeyleri, tekneleri çıkartıyorlar.
Hı hı.
Duyuluyordur benim sesim.
Duyuluyordur.
Kışın böyle tekneleri çıkartıyorlar. Yazın geri koyuyorlar. Şurada bir tane çürümüş artık.
Hı hı. Can kurtaran yeri.
Sol tarafta da sahilin arka tarafında da tek tek mekanlar var. Burada yemek yiyebilirsiniz. Aperatif şeyler atıştırabilirsiniz. İleride marketler var. Onu da yanından geçeceğiz.
Hı hı.
Yani aradığınız her şeyi aslında bulabileceğiniz bir tatil bölgesi. Burası daha çok gençlere de hitap ediyor ama gençler daha çok Olympos tarafını tercih ediyor.
Evet.
Burası biraz daha emekli, orta yaşlı,
Daha aile yeri gibi.
aile, yani çoluğu çocuğu olan kişiler bu tarafı daha çok tercih ediyor.
Aile yeri gibi.
Kum olmasından dolayı.
Manzarası çok güzel bir de. Yani buranın e, ortamı da çok güzel oluyor. Herkes ailesiyle geliyor. Burada oteller de var. Şurada gördüğünüz oteller, restoranlar, kafeler. Ya her şeyi bulabilirsiniz buraya geldiğinizde.
Bungalovlar arkaya doğru gidiyor. Ve şeye de çok yakın. Ee, çevredeki işte Olympos'a çok yakın, sekiz kilometre.
Hı hı.
Buradan çıkıp Finike, Demre, Kaş, Kalkan o bölgeye de gidip aynı gün içinde geri gelip konaklayabilirsiniz. Ona göre de bir tatil planı yapabilirsiniz.
Evet. Böyle de çok güzel bir yoldan geliyorsunuz arkadaşlar buraya. Ben yol, buranın yollarını çok seviyorum. Yani yeşil yeşil her yerde ağaçlar o kadar hoşuma gidiyor ki. Çok güzel. Adrasan'a gelirken böyle yol kenarında karavan otel var. Bizim dikkatimizi çekmişti geçen yazdan da böyle küçük küçük karavanlar var bir alanda. Yani burası da denize gitmeye çok yakın. Burada da konaklayabilirsiniz. Çok tatlı. Bungalovlar var biraz ilerisinde.
Bak göster sağ taraf.
Mesela şurada da bungalov var. Ha, evet, şuradan görünüyor. Böyle yan yana karavanlar var. Karavan otel. Güzel bir fikir olur. Böyle bungalovlar var. Aslında sadece orada da, yani gösterdiğimiz plaj kısmında da değil. Böyle yol üstünde de, yol gidiş yolunda da çok güzel konaklama yerleri var aslında. Adrasan'a gelmek isterseniz bunlar da sizin için fikir olsun. Şimdi eve geldik. Bir yemek hazırlığı yapacağız.
Evet, ben de çorbamı içeyim. Ben diyetteyim çünkü.
Sebzeni ye sen de.
Yavaş yavaş kilo vermeye başladım.
Evet. Kızım yapma. Ondan sonra
Yaramazlıklar var. Burada bir hanımefendi var. İki hanımefendi.
<laughs>
Bir de ayak altında geziyor.
özleşmişiz, özleşmişiz.
Biz gidince hemen nerede? Tedirginlik. Tedirginlik, hemen bir tedirginlik.
Aynen. Hep öyle oluyorlar.
Sesimizi duydukları gibi hemen kapıya geliyorlar.
Kapıya geliyorlar.
Böyle bekliyor kapıda.
Ondan sonra da kudurmaca, yaramazlık.
Bugün bir film günü, dizi günü.
Evet, bugün dizi film günümüz var. Abur cuburlarımızı aldık, hazırladık.
Ben az ufak bir şey yiyeceğim.
Ona diyet aldık. Diyet abur cuburu aldık.
Diyet, ha, diyet abur cubur.
Dizi filmde görüşürüz.
Evet, yemeğimizi yedik. Abur cuburlarımızı hazırladık.
Geri geldik.
Dizi vakti.
Ne izliyoruz? Karnaval Sokağı'na başladık yeni. Ona devam ediyoruz.
Eski bir dizi aslında. on dokuz, iki bin on dokuz yılında başlamış. İkinci sezonu gelmiş.
Hı hı.
Merak ettik. Şimdiye kadar nasıl kaçırdığımızı anlayamadık gerçekten yani.
Güzel, değişik bir diziymiş. Orlando Bloom falan oynuyor. Siz de bir bilmiyorsanız eğer göz atın, çok güzel diziymiş.
Evet.
Öyle çayımızı demledik. Şimdi biraz dizi izleyeceğiz.
Şimdi diziye başlıyoruz. Bu hafta sonu da böyle geçti.
Evet.
Bir sonraki hafta sonu artık görüşürüz.
Güzel geçti.
Bu seriyi sevdiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.